Ana karakterimiz Shin Youngwoo, hayatında hiçbir zaman başarılı olamamış, borçları yüzünden annesinden ve kardeşinden bile sürekli azar işiten umutsuz bir bireydir. Hayatı boyunca küçümsenmiş, toplum tarafından dışlanmış, hayalleri ise her seferinde gerçeklerin sert duvarına çarpıp paramparça olmuş biridir. Çaresizlik içinde debelenirken tek çıkış yolu olarak gördüğü, tüm servetini yatırdığı dünyanın en popüler sanal gerçeklik oyunu Satisfy'e tutunur. Ancak oyunda geçirdiği uzun saatlere ve büyük fedakarlıklara rağmen gerçek hayattaki şanssızlığı ve vasatlığı peşini bırakmaz. Oyunda Grid adını kullanan Shin Youngwoo, 3 yıl boyunca büyük emek verse de yalnızca ortalama bir savaşçı seviyesinde kalmış, gösterişsiz performansı yüzünden diğer oyuncular ve loncalar tarafından hor görülmüştür. Bu durum Grid'in gerçek hayattaki bencilliğini, kıskançlığını ve para takıntısını oyun içine de taşımasına neden olmuştur. Oyun onun için sadece bir kaçış değil, aynı zamanda borçlarını ödeme umududur. Başarısızlıklarla geçen hayatında tek kurtuluş kapısı olarak gördüğü bu dünyada herkesin küçümsediği sıradan bir oyuncudan farklı olma hayali kurar. Bir görevi tamamlamak için tehlikelerle dolu Kuzey Bitiş Mağarası'na giren Grid, görevi verenlerin ihanet edip onu öldürmeye çalıştığını fark ettiğinde hayatının son anlarını kendi lehine çevirmek için değerini bilmediği Pagma'nın Nadir Kitabını kullanır. Kitabı okuduktan sonra efsanevi gücün etkisiyle özel sınıf Pagma'nın halefini elde eder ve kaderi tamamen değişir. Bu kitap ona eski bir efsane olan hem usta bir kılıç ustası hem de gelmiş geçmiş en büyük demirci olarak bilinen Pagma'nın mirasını sunar. Kitabı kullanma kararı Grid'in hayatının en büyük kumarı olur. Normalde bir oyuncunun asla elde edemeyeceği bu fırsat aynı zamanda büyük bir yükümlülüğü de beraberinde getirir. Çünkü Pagma'nın yolu yalnızca güç değil, aynı zamanda büyük sorumluluk ve acı dolu bir sınavdır. Efsanevi demirci sınıfını edinir ancak bedeli ağırdır. Karakter seviyesi ve tüm statüleri sıfırlanır. Yeni mesleği ona efsanevi yetenekler sağlarken aynı zamanda düşük seviyesinden dolayı hayatta kalma mücadelesini daha da zorlaştırır. Grid efsanevi mesleği edindikten sonra hemen üretime geçemez. Çünkü ürünlerin taslakları ve yapım aşamaları ona yabancıdır. Bu yüzden farklı şehirlerdeki ustaları ziyaret ederek önce basit silahların üretiminde deneyim kazanır. Başlangıçta bir demirci ona ok yapmayı öğretir ve Grid ilk denemesinde bile destansı bir ürün ortaya çıkarır. Ancak bu başarı bile onun için yeterli değildir. Daha sonra başka bir şehirde başka bir demirciyle çalışarak eksik olduğu teçhizat ve üretim tekniklerini öğrenir. Artık sadece sıradan, nadir ve destansı ürünler üretmekle kalmaz. Zamanla efsanevi seviyede eşyalar yaratmaya başlar. Bu süreçte serinin ilk dönemleri Grid'in zanaatkar olarak acı çekerek nasıl geliştiğini, sayısız deneme yanılmayla yeteneğini yavaşça nasıl açığa çıkardığını detaylıca gösterir.
Onun sabırsız, öfkeli ve açgözlü doğası bile bu süreçte törpülenir. Grid'in hayatı tesadüfen dünyanın en güçlü loncalarından biri olan Tzedakah loncasının dikkatini çekmesiyle yeni bir döneme girer. Lonca lideri Jishuka ve elit üyeler Pon, Regas gibi dünyanın en iyi oyuncuları Grid'in ürettiği efsanevi sınıf eşyaların gücünü anlarlar. Başlangıçta Jishuka başta olmak üzere lonca üyeleri Grid'in yeteneğine hayran kalarak ona saygı gösterir ve yakınlık göstermeye başlar. Ancak Grid gerçek hayatta ezik bir karakter olduğu için bu ilgiyi doğal karşılamaz. Onların samimiyetine inanamaz ve gerçek arkadaşlık kurmakta zorlanır. Fakat zaman geçtikçe Grid hem bu elit oyunculardan bir şeyler öğrenmeye başlar hem de kendi değerini fark eder. Ancak bu zorunlu birliktelik Grid'in karakterinin gelişimi için bir dönüm noktası olur. Lonca'nın baskınlarına katılır. Onlarla birlikte tehlikeli zindanlara girer. Bu süreçte sadece zanaatkar değil, aynı zamanda ürettiği eşyalarla donanmış yenilmez bir savaşçı haline gelir. Pagma'nın kılıç dansları, eşsiz yetenekleri ona büyük savaşlarda beklenmedik zaferler kazandırır. Grid'in savaş stilindeki farklılık onu diğer tüm oyunculardan ayırır. Lonca, Grid'in ilk ve en önemli müttefikleri, hatta ailesi olur. Zamanla onların desteği sayesinde ilk defa bir topluluğun parçası olmanın değerini öğrenir. Hikaye Grid'in sadece kişisel başarısının ötesine geçer. Bir görev sırasında kral tarafından kendisine toprak ve arşidüklük unvanı verilir. Bu onun oyun içindeki konumunu güçlendirir ve stratejik etkisini artırır. Grid artık sıradan bir oyuncu değil, dünya sahnesinde önemli bir lider adayıdır. Verilen toprak ve unvan sayesinde yanında sadık yoldaşlar, kahraman niteliğinde NPC'ler ve gerçek oyuncular bulunur. Böylece oyun kişisel hırsların ötesinde devasa bir strateji arenasına dönüşür. Grid'in kazandığı toprak ve arşidüklük unvanı onu Satisfy dünyasında imparatorluklar, kutsal şövalyeler ve güçlü iblis lordları tarafından dikkatle izlenen bir lider haline getirir. O artık sadece bir oyuncu değil, binlerce kişinin kaderini etkileyebilecek bir liderdir. Manhwa bu aşamada diplomasi, askeri strateji, iç siyaset ve uluslararası ilişkiler gibi karmaşık konuları işlemeye başlar. Grid, sahip olduğu unvan ve toprakları korumak ve geliştirmek için Satisfy evreninin dört bir yanındaki tehditlerle yüzleşmek zorundadır. Etkisini yalnızca kılıç gücüyle değil, zekasıyla ve çevresindeki dostlarıyla da sürdürür. Yeri geldiğinde hırslı bir lider, yeri geldiğinde halkının refahını önceleyen adil bir yönetici olur. O sadece Pagma'nın mirasını değil, aynı zamanda kendisine bahşedilen yeni meslekler ve unvanlarla gücünü katlayarak oyunun temel döngüsünün ötesine geçer. Her yeni unvan onun yeteneklerini artıran bir basamak olur. Onun yolculuğu sıradan bir oyuncunun kaderini zorlayarak nasıl tarihin akışını değiştirebileceğinin kanıtıdır. Grid'in nihai amacı hem gerçek dünyadaki Borçlarını ödeyip ailesini güvence altına almak hem de Satisfy evreninde tarihe adını yazdırarak en güçlü, en saygın varlık olmaktır. Gücü ve eşsiz yetenekleriyle Grid sadece bir oyun karakteri değil, tüm dünyayı değiştiren bir efsaneye dönüşür. Onun hikayesi başarısız bir ezikten efsanevi bir hükümdara dönüşümün destansı yolculuğudur. Ve her bölüm okuyucuya azmin, çalışmanın ve inatçılığın kaderi yeniden yazabilecek en büyük güç olduğunu gösterir. Serinin adını söylemeden önce videoyu beğendiyseniz takip edip yorum yapmayı unutmayın. Bu webtoon'un adı TamTeçhizat. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere, hoşça kalın.